Merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
Çocuklara giydiriyoruz. Ona göre de.
ALTSO her yıl olduğu gibi bu yılda Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nden gelen öğrenci yardımlarına, kendi bütçesinden de katkı yaparak ihtiyaç sahibi öğrencilere ulaştırdı.
Duydunuz mu daha önce? Evet, ilçenin koruyucusu öyle diyelim. Heh, aferin. Vallahi ben de öyle dedim artık.
Alanya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Mehmet Şahin, Alanya Kaymakamı Doktor Fatih Ürkmezer, Alanya Jandarma Komutanı Yarbay Engin Burak Mindivanlı, İlçe Milli Eğitim Müdürü Yusuf Yılmaz ve ALTSO Yönetim Kurulu üyeleri ile birlikte 7 okulda toplam 744 öğrenciye eşofman hediye etti.
Tam oldu mu? Futbol topu. Al tut bunu sen. Bu topları, eşofmanları kim hediye etti size biliyor musunuz? Bu amcalarınız hepsi olduğu gibi. Onları bir alkışlayalım bakalım şöyle bir. Evet.
Her yıl olduğu gibi bu yılda İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından belirlenen ihtiyaç sahibi okullardaki öğrencilere eşofman hediye ettiklerini belirten Başkan Şahin, birlikte yapacağımız çok şey var. Her şey Alanya'mız için dedi.
Ticaret Sanayi Odası olarak biz de 2013 yılında aldığımız hizmet bayrağını sadece şehrimizin ekonomik yapısıyla değil, sosyal kültürel alanda da elimizden ne gelirse hep yapmaya çalıştık. Bu dönemde de 9 yıldır yaptığımız taşımalı eğitim gören okullarımıza, Milli Eğitim Müdürümüz ve kaymakamımızla birlikte belirlediğimiz okullara yine 744 tane eşofmanımızı yavrularımıza hediye ettik. Biraz önce de söylediğim gibi Sayın Kaymakamımız da sağ olsunlar kendileri de bahsettiler. Taşımalı eğitim yapan, yani gerçekten ihtiyaç sahibi okullarda burada öğrencilerimizin yanında olmak bizleri çok mutlu ediyor. Tabii ki bu sadece Mehmet Şahin'in başarısı değil. Başta TOBB Başkanımız Rıfat Hisarcıklıoğlu'nun da katkısı var burada. Bizler de yönetim kurulu arkadaşlarımla birlikte katkı yapıp sürekli bunlara devam edeceğiz inşallah. 9 yıldır yaptığımız bu hizmetlerin devamını getireceğiz. Ben başta bugün bize önderlik eden kaymakamımıza, Milli Eğitim Müdürümüze, jandarma komutanımıza, okul müdürümüze, öğretmenlerimize, yönetim kurulu üyelerime ve Alanya'mıza, ALTSO ailesine çok teşekkür ediyorum. İnşallah öğrencilerimize de başarılar diliyorum.
Alanya Kaymakamı Doktor Fatih Ürkmezer ise, ALTSO Başkanı Mehmet Şahin'in Alanya ekonomisi yanında sosyal sorumluluk projelerine de büyük önem verdiğine değindi. Daha önce de Başkan Şahin'in Alanya'da eğitim gören 1. ve 2. sınıf öğrencilerine ahilik kültürünü anlatan kitap hediye ettiğini belirten Kaymakam Ürkmezer, şunları söyledi.
Evet, bugün değerli Ticaret ve Sanayi Odası Başkanımız ve ekibiyle birlikte Demirtaş İlkokulu'muza geldik. Bugün tabii gelmemiz aslında çok özel bir sebebi var. Alanya Ticaret ve Sanayi Odası Üyelerin desteğiyle Alanya'mızda eğitim görmekte olan 744 öğrenci eşofman ve sportif malzeme yardımında bulundu. Ben hem çocuklarımıza katkıda bulunduğu için hem bu projeye destek verdiği için sadece bunda değil, tiyatro faaliyetleriyle, kitap desteğiyle ve bundan sonra da yer vereceği faaliyet desteklerle bizim yanımızda olan Alanya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanımız Sayın Mehmet Şahin'e ve bütün yönetim kurulu üyelerine ve Alanya Ticaret ve Sanayi Odası'nın bütün üyelerine teşekkür ediyorum. Allah hayırlarını kabul etsin diyorum.
İlçe Milli Eğitim Müdürü Yusuf Yılmaz ise, ALTSO'nun her yıl Başkan Mehmet Şahin öncülüğünde ihtiyaç sahibi öğrencilere eşofman hediye ettiğini belirterek, Başkan Şahin'e eğitime verdiği desteklerden dolayı teşekkür etti.
Biz de bugün öğrencilerimiz mutlu olduğu için mutluyuz. Bundan sonra da diğer okullarımızda 744 öğrencimize daha bu eşofman dağıtımı devam edecek. Ben Alanya Ticaret Odası ve yönetimine ben de teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten bizi mutlu ettiler bugün, öğrencilerimizi mutlu ettiler. Bundan sonra da bu tür katkılarının devamını biz bekliyoruz.